Sayın Uğur Doğan, E-defter tutacak bir mükellefin atacağı ilk adım nedir? İlk ne yapmalıdır?
Evet. E-defter tutacak mükellef eğer bir gerçek kişi ise beş bin yetmiş sayılı kanun çerçevesinde elektronik imzaya sahip olması gerekiyor. Eğer bir tüzel kişi ise, bir şirket ise üç yüz doksan yedi Sıranoğlu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ çerçevesinde bir mali mührünü temin etmiş olması gerekiyor. Tabii ki mükelleflerin elektronik defter e, oluşturmaya dönük uygun bir yazılıma da sahip olması gerekiyor.
Bu e-defteri tutmak için izin almak gerekiyor sanırım.
Evet, e-defteri tut, evet, e-defteri tutmak için izin almak gerekiyor.
Evet. Bu başvurusunu nereye yapması gerekiyor mükellef?
Başvuruyu yazılı olarak Maliye Bakanlığı'na, Gelir İdaresi Başkanlığı'na veya Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na yapabilir.
Bu e-defter hangi dönemler itibariyle ve ne zaman oluşturulacak? Ne zamana kadar oluşturulacak daha doğrusu?
Evet. Elektronik defter tebliğ düzenlemesine göre şu anki haliyle aylık olarak oluşturulacak. Aylık olarak oluşturulan e-defterin ertesi ayın sonuna kadar beratının alınması gerekiyor. Dolayısıyla oluşturulma süresi aylık. Hangi tarihe kadar oluşturulacak? Ertesi ayın sonuna kadar oluşturulması gerekiyor.
Bir açılış ve kapanış olayı olacak mı e-defterde?
Ee, kağıt ortamında tutulan defterlerdekine benzer bir şekilde evet, açılış ve kapanış onayı olacak. Buradaki uygulama şöyle. İlk ayın, Ocak ayının e, beratının alınması açılış onayı yerine geçecek. Son ayın beratının alınması da kapanış onayı yerine geçecek.
Evet. Normal defterde de hata yapılabiliyor.
Evet.
Normal defter tutulmasında. Peki e-defterde hata yaptığını sonradan fark eden bir mükellef ne yapmak, e, ne yapacak?
Evet.
Nasıl bir önlem alacak?
Normal şartlar altında elektronik e, defterini oluşturan bir mükellef, örneğin diyelim ki Nisan ayına ilişkin elektronik defterini oluşturdu. İki ay sonra bunda bir hata yaptığını fark etti. Bu durumda bu mükelleflerin normal muhasebe kayıtlarına göre cari ay içerisinde, hatayı tespit ettiği dönem içerisinde e, bu hatayı düzeltmesi mümkün. Ama geriye dönük olarak defter beratını oluşturduktan sonra bu hatayı düzeltmesi mümkün değil.
Evet. Mümkün olacak.
Evet.
Sayın Doğan, E-defter online olarak Gelir İdaresi Başkanlığı sistemine mi aktarılacak? Yani E-defterin muhafazası nasıl olacak?
Ee, elektronik defterler e, Gelir İdaresi Başkanlığı sistemine aktarılmayacak.
Burada elektronik defter oluşturulduktan sonra mükellefler kendi bilgi işlem sistemlerinde elektronik defteri oluşturduktan sonra gerçek kişiler elektronik imzayla, tüzel kişiler de mali mühürle bu defterlerini imzalayacaklar veya mühürleyecekler. Ardından bunu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e defter nokta gov nokta tr sitesinde belirtilen elektronik defter uygulama aracına yükleyecekler. Bu uygulama aracına yüklendikten sonra bu bilgiler Gelir İdaresi Başkanlığı mükellefin bu bilgilerinin üstüne kendi mührünü, mali mührünü vuracak ve elektronik defter bu şekilde oluşacak. Bu anlattığım E-defter oluşturma döngüsü çerçevesinde Gelir İdaresi Başkanlığı'na aktarılan bilgi sadece defterin örneğin türüne ilişkin bilgiler, defterin dönemine ilişkin bilgiler veya defteri düzenleyen muhasebeciye ilişkin bilgileri içerecek. Diğer bir ifadeyle defterin içeriğine dönük, muhasebe kayıtlarına dönük herhangi bir bilgi ne Gelir İdaresi Başkanlığı'na ne de Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na aktarılacak.
Gelir İdaresi Başkanlığı mali mührü vurulacak. Peki bu mührün vurulması içerik denetimine dönük herhangi bir onayı ifade ediyor mu?
Ee, mali mührün vurulması içerik denetimine dönük herhangi bir onayı ifade etmez. Hem mali mührün vurulması için bu söylediğim doğru, hem de E-defter yazılım programları için bu söylediğim doğru. Yani yazılım firmaları elektronik defteri oluşturdukları zaman bizim e-defter nokta gov nokta tr'de belirttiğimiz standart ve formatlara uygun bir şekilde e-defteri oluşturdukları zaman bu defterin içeriğine dönük herhangi bir analiz yapılmamaktadır. Dolayısıyla e-defterin E-defter beratının Gelir İdaresi Başkanlığı sistemine mühürletilmesi demek bu defterin içeriğine dönük herhangi bir onayı ifade etmez.
Sayın Doğan, e, mükelleflerin beyanname ve bildirim verme yükümlülükleri de var. E-defter bunu nasıl etkileyecek?
Evet. Mükelleflerimiz tarafından en çok sorulan sorulardan birisi bu. Ee, ben e-defteri beratı almak üzere Gelir İdaresi Başkanlığı sistemine yüklerken acaba defter içeriğine dönük muhasebe kayıtlarını da başkanlığın bilgi işlem sistemine aktarıyor muyum, aktarmıyorum, aktarmıyor muyum?
Hı hı.
Daha önceki soru cevaplarda da ifade ettiğim üzere mükellefler tarafından e-defterin içeriğine dönük herhangi bir bilgi bu uygulamada başkanlığın sistemine aktarılmamakta. Aktarılan ne? Elektronik defter oluşturulduktan sonra bu elektronik defterin oluşturulduğuna dair mali e, Berat Başkanlığı'nın sistemine aktarılmakta. Elektronik defter beratı başkanlığının sistemine aktarılmakta. Bu beratta da e, elektronik defterin türüne, örneğin yevmiye mi, defteri kebir mi, dönemine, işte muhasebecisine, firmanın ismine, vergi kimlik numarasına ilişkin bir takım bilgiler yer almakta. Dolayısıyla eskiden olduğu gibi mükelleflerin beyannamelerini, bildirimlerini, örneğin B A B S bildirimini, mizan bildirimini, işte gelir tablosunu, bilançoyu eskiden olduğu gibi kendileri hazırlayıp başkanlığın sistemine gönderecekler. Şimdi daha önceki sorularınızdan birinde de ifade ettim. Maliye Bakanlığı sektörler itibariyle elektronik defter tutma zorunluluğu getirile, getirebilir. Ee, ve bir seri nolu elektronik defter tebliğinde buna ilişkin bir düzenleme zaten var. Ee, Maliye Bakanlığı belli sektörlerin defter bilgilerini eğer ileride kendi sistemine alırsa, aktarırsa bu mükelleflerin bu tür bildirimlerini verme yükümlülüğü veya beyannamelerini verme yükümlülüğü ortadan kalkabilir. Ancak bunu bugün için söylemek henüz çok erken. E, uygulamanın nasıl gelişeceğini e, takip edip görmekte fayda var.